Bunlar taviz verecekler. Mesela ben çok bugün çok konuşulan bir konu var. Belki bunu bu tartışmaya şahit olmuşsunuzdur. Bundan yirmi sene önce, otuz sene önce e, İslami kesim için devlet kırmızı çizgiydi. Nasıl? Şöyle, ya bu devlet Kemalist bir devlettir. Bizim değerlerimizi yıkıp yerine yeni değerler kurmuştur. Hala belli kırmızı çizgiler vardı yani. Yani insanlar çok net belli inanışları vardı. Bugün kendisine İslamcı diyen adamlar bir M H P'liden daha fazla devleti savunuyorlar. Devlet aynı devlet, kurumlar aynı kurumlar. Gayri İslami bir şey var, gayri İslami bir düzen var. Eyvallah. Ne oluyor? Sistem sizi içine zaten bunun için alıyor. Yani sistemin sana sistem içinde bazı alanlar vermesinin nedeni seni dönüştüreceğine olan inancından ötürüdür. Şimdi ben sana bir soru sorayım Enes abi. Mesela diyelim ki beraber düşünelim yani. Bizim bir İslam devletimiz var. Seninle beraber karar alma mekanizmasındayız, oturuyoruz. Karşımızda da bize düşman olan ve bize alternatif sunan bir düzen var. Sence biz bunların çocuklarını kendi içimize alıp bunları göreve getirir miyiz? İslam devletini yıksınlar diye. Bunlara milletvekilliği verip bunları kendi parlamentomuza alıp bunları karar alma mekanizmasına koyar mıyız? İşte kam şimdi şöyle, ne zaman bunu veririz? Mesela bir düşün, seninle oturduk diyelim. Dedik ya Enes abi biz bunları alalım. Abi biz bunları dönüştürürüz dediğimiz zaman bu çocukları kazanırız. Yani biz bunların çocuklarını bunlardan alırız. Bu okullarda eğitiriz, bu işlerde çalıştırırız ve biz bu çocukları kazanırız. Günün sonunda bize hizmet eden şeylere dönüşürler. Aparatlara dönüşürler. İçinde yaşadığımız bütün tağuti düzenler de bunu bildiği için Müslümanlara alan açıyor kendi şeyinde, kendi düzeninde. Biz diyor bunların çocuklarını, şimdi bir istatistik yapıyor adam. Bugüne kadar aldığımız çocukların kaçta kaçı kendini korudu, kaçta kaçı bizim istediğimiz gibi oldu? Yüzde doksan dokuz iyi diyor, bir şey olmaz. Yüzde bir fireyi kabul edebiliriz, alalım. Bugüne kadar parti meclise soktuğumuz, siyasete dahil ettiğimiz kaç parti kendi değerlerini korudu? Bakıyor hiç yok. Dünyada da örneği yok. İyi, biz bunları alalım, sisteme dahil edelim. Birkaç yıl içerisinde zaten bunlar taviz verecekler. Mesela ben çok